Numune 1'de Tesla olayı vardı yani size. Ofiste herkesin Tesla'sı var dediğim olay. Herkeste bir Tesla var. Herkeste bir Tesla var. Yanlışlıkla iki tane falan <laughs> sipariş veren var yani. <laughs> Öyle. Bana işte şey diyorlar, sana da işte bir Tesla falan yapalım ilerleyen zamanlarda falan. Ben sürekli karşı çıkıyorum çünkü şey, Kurban da çok enteresan. Kurban hiç konuşmuyor yani. Tamamen bir şey Hakan Balta gibi dayı, görev adamı. Sadece çalışıyor. Oğlum Kurban dedim burada mı yani arabayı dedim nasıl açsın? Yok dedi, o telefondan açıyor. Ulan dedim oğlum nasıl a**ına koyayım? Biz <laughs> yani Kurban'ın telefonunu çaldılar hadi o ara. <laughs> Anladın mı?
Tesla ses kaydediyor mu?
Hayır, etmez.
Ha, o rahatladım. Ben çünkü şey arabaya biniyorum, Onur bir şey soruyor, ben cevaplamıyorum. Böyleyim arabanın içinde. Yanından mesela motorcu geçiyor, motorcuyu falan gösteriyor yani yanında.
Abi işte güvenlik uyarısı.
Abi o güvenlik de hadi bozuldu ama <laughs> yandı bunun gaza. Fren yerine gaza bastı durmuyor. Ne yapacaksın abi? Hepinize kanalın yeni videosundan merhaba arkadaşlar. Bu video bu numune serisinin ikinci videosu. Numune 1'de anlattığım bir Tesla olayı vardı yani size. Ofiste herkesin Tesla'sı var dediğim olay. Şimdi o konuya değineceğiz. Biz Adana'dan ilk İzmir'e geldiğimizde havalimanında zaten standart bizi işte boss karşıladı. Tesla var tabii. O zaman ben ilk defa Tesla'ya biniyorum. Yani daha öncesinden hiçbir Tesla deneyimim olmadı. Yani sürmeyi bırak binmemiştim bile. Bindik Tesla'ya geldik. Ertesi gün sabah bir geldim. Abi ofisin önünde 5-6 tane falan Tesla var. Ben işte ilk başta büyük bir yer işte başkasınındır falan diye düşünürken abi <laughs> birinin ofiste bir tane Tesla'sı var. Biri daha iki tane falan almış Tesla. Ofisin önünde 7-8 tane Tesla var. Yani bu olay benim çok garibime gitmişti ve ilk başta şeye falan sordum. Hakan abiye falan sordum. Dedim abi şirkete dedim Tesla dedim sponsor mu ama <laughs> bu kadar dedim yani Tesla. Her yerde bir Tesla var arkadaşlar ve Tesla'yı bildiğim kadarıyla internet sitesinden alıyorsun. Alışını öyle yapıyorsun. Yanlışlıkla iki tane falan <laughs> sipariş veren var yani. <laughs> Öyle bir durum var, anladın mı? Herkeste bir Tesla var. Bu artık yani bayağı bir normalleşmeye başladı ama benim için hiç bu normal olmadı yani. Çünkü benden akıllı bir arabayı falan kullanmak istemiyorum. Bana işte şey diyorlar, sana da işte bir Tesla falan yapalım ilerleyen zamanlarda falan. Ben sürekli karşı çıkıyorum çünkü şey, öyle garip bir araba ki içine biliyorsun bir direksiyon var, bir ekran var, başka hiç el freni falan yok yanında. Hiçbir şey yok yani. Arabanın vitesini falan ekrandan dokunarak atıyorsun ya. Lan <laughs> oğlum adam işte gidecek, geri gelecek, ekrana basıyor, araba geri geri gitmeye falan başlıyor. Çok enteresan bir arabaydı. Hatta geçenlerde bizim Onur'un bir telefon olayı oldu. Buradan Alsancak'a gitmemiz lazım. Onur da şirketteki bir arkadaşımızdan Tesla'sını rica etti. Ha, ismi Kurban bu arada. Lakap falan değil. Adamın ismi Kurban. Kurban da çok enteresan karakter. <laughs> Oğlum bak şimdi bak onu... Kurban da çok enteresan. Kurban hiç konuşmuyor yani. Tamamen bir şey Hakan Balta gibi dayı, görev adamı. Sadece çalışıyor. Kurbanda Tesla var, kurbanda TOG falan var. Aşı otoparkta dayı 3-5 tane TOG var. Karım var. İşte Onur Kurban'dan Tesla'yı rica etti. İşte ben arabaya bindim, gidiyoruz. Otoparka park ettik arabayı. İşte Onur'un telefon işini falan halledeceğiz. Geri gelirken tabii onu bırakması gerekti telefoncuya. Dedi arabayı dedi açsın. Ben dedim ki oğlum Kurban dedim burada mı yani arabayı dedim nasıl açsın? Yok dedi, o telefondan açıyor. Ulan dedim oğlum nasıl a**ına koyayım? Biz Biz Alsancak'tayız. Adam T Bornova'da arabayı dedi o dedi çalıştırıyor. Ben işte kurban arıyorum kanka diyorum biz arabanın yanındayız da işte arabayı açar mısın? Kurban şey diyor tamam kanka bir saniye diyor. Basıyor arabanın kapıları falan açılıyor. İşte ışıklar falan yanıyor. Arabanın içine biniyoruz kurban şey diyor kanka diyor bir dakika bekle diyor arabayı diyor çalıştıracağım. İşte diyor çalıştırdım diyor video gaza basar mısın? Arabayı falan çalıştırıyor. Ben döndüm Onur'a dedim ki oğlum dedim s**eceğim benim dedim aklımla mı oynuyorsunuz ama? Bu dedim ne alaka adam dedim telefondan dedim arabayı falan dedim çalıştırıyor. Araba yani telefon üzerinden çalışıyormuş ben bunu gerçekten bilmiyordum. Yani herhangi bir anahtarı, fiziksel falan bir anahtarı vardır diye düşünüyordum. Tamamen telefondan yapılıyor yani bu iş ve şeyi düşündüm o an. Ne koyayım hadi kurbanın şarjı bitti veya kurbanın telefonu çekmedi ya orada kalacağız biz. Otoparkın içinde. Yani kurbanın telefonunu çaldılar hadi o ara. <laughs> Anladın mı? Ya da adamın telefonu bozuldu dayı.
Kart var kart.
O zaman kart mı getiriyorlar? E oğlum kartı var.
Getirecek kart yok işte getirecek yani.
Oğlum kart varsa yani bize niye kartı vermediler o zaman bize? <laughs> Aynı arabayı farklı telefona da kaydedebiliyormuşsun. Bizim Onur işte diğer boss'un arabasını kaydetmiş. Oradan sürekli <laughs> takip ediyor. İşte ben bazen Onur'a soruyorum işte gelmediği zaman diyorum baksana diyorum neredeymiş. Onur bakıyor diyor ki evdeymiş. Oğlum dedim bu dedim artık tacize giriyor amına koyayım. <laughs> Adamın hiçbir özel hayatı yok dayı. Adam belki bir yere gidecek amına biz tacizci gibi buradan bakıyoruz. Aşırı ilgimi çekiyor. Ben sürekli bakıyorum araba neredeymiş? Araba şarj oluyor. Araba uykuda falan.
Tesla ses kaydediyor mu?
Hayır etmez.
Ha, o.
Rahatla.
<laughs> Ne oluyor?
Tesla'nın ha Tesla.
Lan ne yaptınız siz?
Arabanın içinde, arabanın içinde.
Arabayı kullanıyorsan o anda zaten şey görüntü kaydı almıyor.
Evet.
Arabanın içindeki.
Ha şimdi biz Tesla'nın içindeyiz ya. Ben mesela arkadaşımla bir şey konuşuyorum. Oradaki sesi falan herhangi bir kaydetme şeyi yok değil mi?
Almıyor.
<laughs> Rahatladım. Ben çünkü şey arabaya biniyorum, Onur bir şey soruyor ben cevaplamıyorum. Böyleyim arabanın içinde. Hepsi şey yazılımcı falan ya. Ben diyorum bunlar diyorum yapmıştır dayı diyorum yani. <laughs> Bunlar diyorum Onur bir şey soruyor ben şey yapıyorum.
Eklemişlerdir değil mi?
Sus konuşma. Arabadan diyorum inince konuşuruz. <laughs> Dediğim gibi benim kullanabileceğim bir araba olduğunu düşünmüyorum abi. Benden zeki bir arabayı ben kullanamam yani. Kendi kendine frene falan basıyor. Uyarı veriyor durmadan. Yanından mesela motorcu geçiyor, motorcuyu falan gösteriyor yani yanında.
Abi işte güvenlik uyarısı.
Abi o güvenlik de hadi bozuldu yandı bunun gazı. Fren yerine gaza bastı durmuyor. Ne yapacaksın abi? Fren olacak dayı, vites olacak.
Ha bu arada geri vitesi kendin de ayarlayabiliyorsun.
Basacaksın duracak.
Direksiyon çevirdiğin zaman otomatik sen arkaya gideceğim diye hamle yaptığını algılıyor.
Ben mesela direksiyonu çevirdim.
Kendisi geri vitese takıyor. Aynen.
Kendisi geri vitese mi atıyor?
Park pozisyona geçtiğini algılıyor.
Ben belki kavşaktan döneceğim ama kavşağın ortasında geri vitese mi atıyor bu?
Öyle algılıyor. Ben ne yapayım?
Etrafı görüyor ya kameralarla.
Ha. Bu arada şey 10 yıldır falan ehliyetim var yani çok iyi araba kullanırım da.
Ben ayrı trende, ben ayrı garda.
Kaç yıldır Tesla kullanıyorsun bu arada?
Ya Tesla zaten Türkiye'de 2 senedir var abi. Daha önce bu kadar paramız olmadığından.
2 senedir mi? Sende 2 senedir mi var araba?
Evet.
2 senedir. Abi ben şey konusuna çok takılıyorum. Arabanın içindeyken konuşanların sesini kaydediyorum araba. Bana kaydetmiyor dediler de büyük bir ihtimalle yalan söylüyorsunuz beni dinlemek için.
Böyle bir ihtiyacım olmadı hiç ya. Bilmiyorum.
Öyle bir özellik var mı peki açabildiğin falan?
Ya var onda bir sürü özellik ya. Kadir kurban olayım.
<laughs>
Hadi kaydediyorsa.
Ben daha Tesla'ya bindiğimde konuşursam beni Şimdi bir sonraki videomuzda da size bitmeyen bir mangal hikayesi anlatacağım. Şirketle gittiğimiz bir mangal hikayesi. Her zamankinden bir fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.